Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'in gelişmekte olan ülke statüsü iptal edildi. Rus Sputnik News'e göre Amerika Birleşik Devletleri Senatosu yirmi bir Eylül'de endüstri tarafından desteklenen iklim anlaşmasını değiştirme önerisini oy çokluğuyla kabul etti. Onaylanan tasarıda A B D'nin iklim değişikliğine neden olan kimyasalları azaltmaya yönelik adımları öngörülüyor. Ve tasarının Çin'i içeren kısmındaysa Çin'in gelişmekte olan ülke statüsünü sona erdirme kararı bulunuyor. Global Times'a göre tasarı aynı zamanda A B D Dışişleri Bakanlığı yetkililerini Birleşmiş Milletler'e Çin'in gelişmekte olan devlet statüsünü sona erdirmek için bir teklif sunmaya zorlayacak hükümler içerdiğini ileri sürüyor. Habere göre tasarı yapılan oylama sonucu yirmi yedi hayır altmış dokuz evet oyuyla kabul edildi. Oylamaya katılan senato üyeleri toplam senatör sayısının üçte ikisinden fazlasını oluşturdu. Yasa üzerinde yapılan değişiklikten sonra buzdolaplarında ve klimalarda yaygın olarak bulunan ve küresel ısınmaya neden olan endüstriyel bir kimyasal olan hidroflorik karbonun kullanımı kademeli olarak kaldırılacak. Söz konusu tasarı otuz yıldır ilk defa senatördeki her iki tarafın fikir birliğine vardığı ilk yasa olması bakımından da dikkat çekiyor. Turfan halkı Çin haberlerini yalanladı. Son birkaç haftadır Doğu Türkistan'ın farklı bölgelerinden milletine düşkün, mihriban Uygur halkı Gulca, Turfan ve Korla'daki açlık soykırımında acı çeken kardeşleri için kendi aralarında yiyecek ve nakit para toplayarak acil halka dağıtılması için olağanüstü çaba sarf ediyor. Ancak niyeti apaçık Uygurları öldürmek olan Çinli makamların gelen yardımları halkı vermediği veya para karşılığı sattığı ortaya çıkmıştı. Öte yandan açlıktan ölenlerin yanı sıra çiftçilerin tarladaki ekinleri, ahırdaki hayvanları telef oldu. Ekonomik olarak çöküş yaşadı. Bir yıl cefa meşakkatle uğraşıp elde ettiği mahsulleri yok oldu. Halkın bu yıl kışı nasıl geçireceği endişe yaratıyor. Açık kaynaklardan elde edilen ve yirmi beş Eylül'de yayılan video görüntülerine göre Turfan'dan Rehime adındaki bir hanım, Çin propaganda kanallarında her gün yerel saat on dokuz sıfır sıfırda yayınlanan Xinjiang haberlerinde söylenenlerin yalan olduğunu, halkın gerçek durumunu yansıtmadığını söyleyerek Çin'in bölgedeki açlık soykırımını gizlemeye çalıştığını ortaya çıkardı.
Söz konusu Xinjiang haberlerinde Turfan üzümü, piçen kovunu ve Korla armutu pişip piyasaya sürüldü. Alıcılar mahsullerin alımını hızlandırarak, alım satım yollarını genişleterek çiftçilerin gelirini artırırken ekonomik kalkınmasına büyük katkı sağladı. Her yerde bolluk sevinci aksetti. Altın sonbahar mevsimi Eylül ayında meyveler pişti. Şu an Turfan şehrinde üzüm hasadı son dönemine yaklaştı. yirmi üç Eylül Turfan şehrindeki beş yüz kırk üç bin sekiz yüz dönümlük üzüm bahçesinden beş yüz otuz bir bin yüz dönümlük alandaki üzüm hasat edildi. Bu çerçevede üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz ton üzüm satıldı deniliyor. Aynı gün bir başka video kaydındaysa Turfan'dan Rehime Hanım gözleri yaşla dolu halde şunları söylüyor. Selam halkım, ben Turfan'dan Rehime. Demin Xinjiang haberlerinde çıkan Turfan, Korla, Piçan'ın üzüm ve kovun armutlarının satıldığı, halkın zenginleştiği hususunda yalan haber yayınlandı. Bu yüzden söz konusu yalan habere dayanamayıp tepkimi göstermek için bu videoyu yapıyorum. Şu an Turfan'da on Ağustos tarihi itibariyle salgın başlayalı kırk yedi gün oldu. Turfan halkı zor günler geçiriyor. Siz biliyor musunuz? Siz bunun farkında mısınız? Turfan'daki her kesimden insanlar mağdur oldu. Hele ki çiftçiler üzüm ve ekinlerini satmakta zorlanıyor. Hatta hiç satamıyor. Halihazırda kendine ait dükkan ve muhtelif geliri olanlar bile kendi ailesinin geçimini sağlamakta zorlanıyorken haber deyip bu şekilde yalan bilgiler veremezsiniz. Turfan halkı acı çekiyor. Bir lokma et, bir tane sebze bazı aileler için lüks sayılır hale geldi. Asıl olması gereken Turfan halkının feryadına kulak vermeniz, ne lazım, nelere ihtiyacı var, nasıl yardım edebiliriz tarzında haber yapılması gerekirken Turfan halkı meyvelerini satıp zenginleşti diye haber yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Gerçekten vicdan sahibi olanlara sesleniyorum. Bu tür haberleri yaymayın. Turfan gerçekten acı çekiyor. Siz bunu anlamazsınız. Bütün yetkililer iyi düşünün. Turfan'daki her kesimden insanlar zorlanıyor. Bunu bize yapmayın. Bu yalan haberler sadece beni değil, tüm Turfan halkını derinden üzdü. Yalan haber yapmayın. Turfan halkına yardım edin. Çin rejimi, Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında sıkı tedbirler uyguluyor. Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor. Gözetimi sıkılaştırmaya çalışıyor. Oysa Çin'in bu eğilimi zaten var olan soykırımı hızlandırmak, meşrulaştırmak ve suçu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor.
Gözlemciler Çin'in asıl amacının virüsü önlemek olmadığını, planlı ve garazlı bir şekilde sistematik soykırım uyguladığını, tam da hasat zamanı Uygur halkını ezmek, süründürmek için evlerine kapattığını, tarlalardaki mahsulleri, yaylalardaki hayvanları telef olduğunu, sebze ve meyveleri çürümeye terk etmek yerine kuşatma altındaki açlığa mahkum bırakılan hanelere dağıtabileceğini, çiftçilerin zararlarını tazmin edebileceğini ama bunu yapmak yerine yalan haberlerle toplumu kandırmaya çalıştığını, Çin'in buradaki davranışı kesinlikle yıkıcı ve ahlaksızca, insanlık dışı olduğunu, topyekün imha politikası olduğunu söyledi. on dördüncü Dünya Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması düzenlenecek. iki bin dokuz yılından beri Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından gelen Doğu Türkistanlı aydınlar, akademisyenler, çeşitli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, aksakallılar ve Doğu Türkistan dava öncüleri bir araya gelerek Doğu Türkistan Kardeşlik Buluşması gerçekleştiriyor. on dört yıllık kardeşlik buluşması sonucunda Doğu Türkistan diasporasında ideolojik birlik ve ortak stratejik anlayışı, milli şuur oluşturulmasında önemli ilerlemeler kaydedildi. Her yıl düzenli olarak gerçekleştirilen kardeşlik buluşması geçtiğimiz yıl Bosna Hersek'te dokuz on bir Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilmişti. Bu yıl on dördüncü Dünya Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması ve beşinci Milli Birlik Şurası iki ile dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da gerçekleşecek. Konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunan Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği Başkanı ve aynı zamanda Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, on dört yıldır geleneksel olarak Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleşmekte olan Dünya Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması ve Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası, Doğu Türkistan davasının ulusal inşa süreci, değişen dünya düzeninde Doğu Türkistan davası, mevcut durum ve yeni politika, Türk devletleri, Körfez, Batı ve Orta Doğu, Asya devletlerinin Çin politikası ve Doğu Türkistan davası, fırsatlar, tehditler, Doğu Türkistan milli mücadelesi ve uluslararası arenada güçlendirilmesi için atılacak adımlar, Doğu Türkistan davasının kırmızı çizgileri ve değişmez ilkeleri, milli varoluş ve milli kültür medeniyetini koruma mücadelesi, yanlışlıklar, suistimaller, ahde vefa konuları üzerinde dünyanın dört bir yanında Doğu Türkistan mücadelesi veren sivil toplum kuruluşları temsilcileri, cemaat önderleri ve akademisyenlerin katılımıyla yapılacaktır mesajını paylaştı.
Oğuzhan ayrıca on dördüncü Kardeşlik Buluşması ve beşinci Milli Birlik Şurası toplantısının Doğu Türkistan davasına yönelik gereken tüm konuların gözden geçirilip çözüme kavuşturulması bakımından önemli olduğunu dile getirerek çabaların mazlum Doğu Türkistan halkı için hayırlara vesile olmasını diledi. Ayrıca üç gün sürecek programda istihbarat ve güvenlik savunma metotları hakkında strateji uzmanı Abdullah Çiftçi, örgütler gelişim ve reform metotları hakkında da Mustafa Tutkun gibi önemli isimlerin de görüşlerine yer verilecek.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.